Refik Korkmaz eğitimlerinden Amerika Dallas'tan selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz, bakalım kimlere nasıl, hangi katkımız olacak? Sizler rahatsızlıklarınız hakkında, size nasıl yardım edebileceğim hakkında bilgiler yazıncaya kadar ben de eğitimlerimizi tanıtayım. Refik Korkmaz eğitimleri yirmi dokuz yaşında. yirmi dört yıl boyunca hiç eğitim vermedim, eğitimi kendi içinde geliştirdim. <clears throat> Son beş yıldır eğitim vermekteyim ve dünyaya Allah'a şükür eğitimlerimizle yayıldık. Birinci modül bilinçaltı dilini öğretiyor. İkinci modül şifacı olmayı öğretiyor. Üçüncü modül levha-i mahfuz hakkında bilgi öğretiyor. Dördüncü modül İlyada destanının bilinçaltında neyi ifade ettiğini anlatıyor. Beşinci modül Odiseya destanının bilinçaltında neyi ifade ettiğini anlatıyor. Eğitimlerimizin hepsi bir gün. Sabah onda başlıyor, akşam on dokuzda bitiyor. Beş eğitimimizi, dört eğitimimizi, üç eğitimimizi, iki eğitimimizi, bir eğitimimizi alabilirsiniz. Hangi sıralamada eğitimlerimizi almak isterseniz yine onu seçebilirsiniz. Siz kaç eğitimimizi alırsanız hemen o gün onun eğitmeni olursunuz. Birinci modülümüzü aldınız, hemen o gün birinci modülümüzün eğitmeni olursunuz. Ve şu anda Mehtap Zümrüt hocamız canlı yayından bizi izliyor. Mehtap Zümrüt hocamdan birinci modül, ikinci modül, üçüncü modül eğitimimizi alabilirsiniz. Ebru İzmirli hocamız şu anda canlı yayında bizi izliyor. Ebru hocamdan eğitimimizi alabilirsiniz. Sema Yaz hocam şu an bizi canlı yayından izliyor. Eğitimlerimizi kendisinden talep edebilirsiniz. Ve bakalım Ebru İzmirli hocamız selam söylemiş. Aleyküm selam, Allah razı olsun. Şebnem yedi yüz yetmiş yedi. Şebnem hocam eğitimlerimizi veriyor. Kendisinden eğitimlerimizi talep edebilirsiniz. Arkadaşlar sizler eğitimimizi aldığınızda hemen o gün eğitmensiniz. Eğitmenlik eğitimi ya da işte başka bir hocadan eğitim al diye bir şey yok bizde. Amacımız hayatı kolaylaştırmak. Bir eğitim aldınız, hemen eğitmensiniz. Sonra sertifikanızın şu kadar sene sonra süresi dolar diye bir şey yok. Sertifikanızın süresi de hiç dolmaz. Bizim eğitimimiz var olduğu sürece sertifikalarınızın süresi geçerli.
Ve başka ne? Siz bizim eğitimimizi aldığınızda bir günün sonunda benim geçmişte verdiğim sekiz yüz elli, sekiz yüz otuz eğitimi izleme hakkınız doğuyor. sekiz yüz otuz eğitimimizi izleyebilirsiniz. Gelecekte vereceğim bütün eğitimlerimizde yine canlı yayında izliyorsunuz. Facebook kapalı grubumuz var. Eğitimlerimizle alakalı eğitimlerimizi oradan kapalı gruptan canlı olarak veriyoruz. Sürekli bir gelişim içinde oluyorsunuz. Mehtap Zümrüt Hocam'ın bizim eğitmenimiz olduğunu söyledim. Telefon numarası sıfır beş yüz otuz dört dokuz yüz kırk dört kırk dokuz yetmiş bir. Ve arkadaşlar belki içinizden bir arkadaşımız kanal olmak isteyebilir. Yazsın, ben kanal olmak istiyorum desin. Belki içinizden bir arkadaşımız hocam benim şu rahatsızlığım var, şifama vesile olmanızı istiyorum diye yazsın. Arkadaşımızı alalım. Şifasına vesile olalım. Haydin bre. Bakalım bakalım. Kanal olmak isteyebilirsiniz. Mehtap Hanım, sizin de varlığınıza şükran, Allah razı olsun. Bolluk, bereket, bilgelik ya da şifa meditasyonu isteyebilirsiniz. Rahatsızlıklarınızın şifasına vesile olmamı isteyebilirsiniz. Ya da eğitimlerimizle ilgili veya merak ettiğiniz herhangi bir konuyla ilgili soru sorabilirsiniz. Ama hangi konuda olursa olsun eğitimlerimizle de ilgili değil. Astrolo- astrolojiden sorun, astronomiden sorun, matematikten sorun, biyolojiden sorun. Neden, hangi konudan soru sormak istiyorsanız sorun. Hocam benim rahatsızlığım var, katılmak istiyorum. Rahatsızlığınızın ne olduğunu yazarsanız sizi canlı yayına alıp almamaya ona göre karar vereceğiz. Bakalım bakalım, dünyada cevaplanamayacak hiçbir soru yok. Hiçbir soru yok. Ebru İzmirli hocamız bolluk bereket meditasyonu demiş. Tamam. Canlı yayına katılan arkadaşımızla bunu da yaparız. Şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Cevaplanamayacak hiçbir soru yok. O yüzden hangi konuda cevap istiyorsanız, hocam ben bu konuda soru sormak istiyorum deyin, sizi canlı yayına alalım.
Acilay Zeynep İşcan bolluk bereket konusunda meditasyon istemiş. Eğer siz ya da bir arkadaşımız canlı yayına katılmak, kanal olmak istiyorsa hemen bu çalışmayı yaparız. Evet, Ebru İzmirli hocamız Hazreti Süleyman'ın mührünü, Hazreti Süleyman'ın hazinelerini anlatır mısınız demiş. Hemen anlatayım. Arkadaşlar, Hazreti Süleyman'ın sandığını böyle nesnel bir sandık olarak düşünmeyin. İçinde değerli eşyalar var diye düşünmeyin. Böyle bir sandık yok. İçinde de beklediğiniz bir maddi hazine de yok. Peki nedir o zaman bu? Hazreti Süleyman'ın sandığı bilgelik. Hazreti Süleyman'ın sandığındaki hazineler de bilgiler. O bilgelik nedir? Siz eğer fizik bedenimizin bir bardak, içine dolan sıvının, şu mesela soğuk çay, içine dolan sıvının da ruh olduğunu kabul ederseniz, işte bunun hem bardaktan hem de içindeki sıvıdan oluştuğunu anlamak bir bilgelik. Bu bardak yoktu, var edildi. İşte kırk dokuz yıldır var. Ve gün gelecek bu bardak yok olacak. Hı, ama o içindeki sıvı tekrar geldiği yere gidecek. Nereden geldi bu sıvı? Beşinci boyuttan, levha-i mahfuzdan ruh olarak geldi. Ruh olarak bu bardağın içinde yaşıyor ve bir an önce de ruh olarak beşinci boyuta gitmek için gün sayıyor. Ve bakın Hazreti Süleyman'ın birinci bilgeliği bu. Birinci bilgisi bu sandıktaki bilgilerden. İkinci bilgisi şu. İnsanın bedeninde, beyninin herhangi bir yerinde hafıza merkezi yok. Hafızanın tamamı içindeki sıvı, yani ruh. Gün gelir, insan bedeni yok olur, nöronları toprak olur. Fakat ruh sonsuza kadar var olur. İşte bir insanın nöronları toprak olduğunda da onun bütün hatıraları levha-i mahfuz hafızasında, ruh bedeninde yaşar. Trilyonlarca yıl geçse de yine hatıraları capcanlıdır. İşte ikinci bilgelik, ikinci bilgi bu. Hazreti Süleyman'ın üçüncü bilgisi de şu.
Beşinci boyutta zaman yok. Hazreti Süleyman'ın dördüncü bilgisi şu. Beşinci boyutta varlıklar maddeden, ışıktan, enerjiden oluşmuyor. Allah'ın sesinden oluşuyor. Ve beşinci madde şu. Hazreti Süleyman'ın beşinci bilgisi. Orada her şey kayıtlı. Hazreti Süleyman'ın altıncı bilgisi şu. Siz o kayıtları geçmişinizde değiştirebilir. Geçmişinize giderek o kayıtları değiştirebilir ya da geleceğinize giderek o kayıtları değiştirebilir. Dolayısıyla kaderinizi değiştirebilirsiniz. Ve yedi, sekiz, dokuz, on böyle sayısız olarak Hazreti Süleyman'ın bilgi hazinesi devam eder. Biz bunları eğitimlerde öğretiyoruz. Ve bu arada beş altı tane yorum geçti. Onlara bakalım. Kimler kanal olmak istiyor onu görelim. Benim yirmi beş kilo fazlam var demiş. Ecilay, Acilay. Bakalım arkadaşlar kim canlı yayına kanal olarak katılmak istiyor? Baki Zengin, inşallah şifa olsun size, amin. Kanal olmak için ne yapmak lazım? Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Ülkemizde yüz insandan altmışı kanaldır. Kanal olan kişilere farklı bilgi mi geliyor yoksa ortak bilgiler mi geliyor merak ediyorum. Tabii ki aynı bilgi geliyor çünkü hangi bilgi varsa o bilgi geliyor.
Ebru Hocam ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Baki Zengin, karın şişkinliğinizin yok olmasını dua ettim. Yaman elli yedi otuz, otuz kilo fazlam var demiş. Fakat canlı yayına katılmak istediğini belirtmemiş. Nursel'ini canlı yayına alalım. Nursel'in belki hatırlarsanız iki hafta önce bedende, göğsünde, karnında, ayaklarında sürekli terlemeler vardı. Ondan kurtardık, kurtulmasına vesile olduk. Soralım bakalım o günden beri <clears throat> nasıl? <clears throat> Nursel'in katılamadınız. Hocam aile içi huzursuzluk <clears throat> için nasıl bir çalışma yapalım demiş. Duru Takı Tasarım, eğer canlı yayına katılmak isterseniz bunu hemen sizin kanallarınızla düzeltiriz ve herkes görür, anlar. Peki arkadaşlar, şimdi canlı yayını kapatmak zorundayım. Niye kapatmak zorundayım? Çünkü canlı yayını alacağım türden rahatsızlığı olan bir arkadaşımız çıkmadı ve kanal bir arkadaşımız da çıkmadı. Şimdi kapatayım, hemen bir dakika sonra yeni bir canlı yayın açarım. Belki o zaman şifasını vesile olacağımız bir arkadaşı canlı yayın alırız ya da bir kanal arkadaşımız çıkar. Onun kanallarıyla size çalışmalar yaparız. Bu arada üç yorum geldi. Arda Selim kilosundan şikayetçi. Evet. Canlı yayına katılmak isteseydi kanal olurdu. Benim oğlumda da aşırı yüz terlemesi ve baş terlemesi var. Ne yapılabilir demiş. Eğitimlerimizi alabilirsiniz. Haydi bre. Kapatalım arkadaşlar. Yeni bir canlı yayını bir dakika içinde başlatıyoruz.